Merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Artık kanalımızda video paylaşımları yapacağız. Ama tabii bu amatörce olacak. Yani YouTuber kadar öyle profesyonel bir şeyler yapmayı düşünmüyoruz. Sadece buradan ee, savaş olsun, sandık açılımı olsun, turnuva bilgileri olsun. Bunlardan paylaşacağız. Ee, siz de tabii istediğiniz bir şeyler varsa o şekilde de paylaşımlar yapabiliriz. Öncelikle bu ilk videom. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi birazdan savaşa başlayacağım. Eleştiri yapabilirsiniz tabii ki ama lütfen küfür ve hakaret olmasın. Ee, eleştirilere göre biz de videolarımızı daha düzenli bir şekilde atmaya çalışırız. Savaşlarımda yenildiğim savaşlar da olacak, yendiğim savaşlar da olacak. Hatalarımı söyleyebilirsiniz. Benim görmediğim, sizin gördüğünüz hatalar varsa. Dilerseniz şimdi savaşımıza başlayalım. Destemi göstereyim. Ben bu desteği kullanıyorum. Ee, tabii herkes bu desteği kullanıyor. Mecburen üst tarafta da bu desteği kullanmak zorunda kalıyoruz. Ee, bu desteği kullanmıyorum. Bu deste öylesine işte yaptığımız bir deste. Bugün de bu desteği bir iki maçta oynadım. Hoşuma gitti. Öncelikle orijinal desteğiyle maç yapalım. Ee, sıralamaya bakalım. Sıralamada iyi. Birinci olmuşuz. Şimdi savaşa başlayalım. Evet, geldi bakalım kim geldi. Koreli arkadaş geldi. Bununla az önce karşılaşmıştım galiba. Garip bir destesi vardı. Ama unuttum tabi. Herhalde roketi falan vardı bunun. Roket, binici. Evet. Roketle binicisi var bunun. Roketi var mıydı bilmiyorum da. Şuradan bir gidelim bakalım ne olacak. Cehennem silahı var mıydı acaba? Ha, buzlusu var. Bunun destesi bize ters. Bu buzlu zaten her şekilde bizi yavaşlatıyor. O yüzden galiba yenileceğiz bu adama biz. Bakalım ne olacak. Şuraya bir iksir koyalım. Bir de e, konuşurken oynamak gerçekten zor yani. İki işi bir arada yapamıyorsunuz. Hem düşünüyorsunuz, hem konuşuyorsunuz, hem savaş yapıyorsunuz, hem koyacı, yapacağınız hamleyi düşünüyorsunuz. Şu buzcuyu bir atlatırsak gerisi kolay olacak. Şimdi biniciyi atacak bu arkadaş. Biniciyi atmadı. Tamam.
Let's go.
Onu oradan alırsak. Güzel. Şimdi orada şeye vurmadı. Prense vurmadı. O çok iyi oldu. Birazdan biniciyi atacak. Biniciyi atmadı. Şimdi biniciyi atacak. Sol tarafından. Ben de sol tarafı bırakacağım. Direkt saldıracağım. İkinci tüfekçiyi şuraya koyalım. Evet. Galiba aldık. Evet. Şunu da şuraya koyalım. Evet. Bu maçı aldık böyle. Biniciyi de en fazla zaten roketi yapıp atabilir. Ya destesi güzel aslında. Ama bizim biraz da şansımıza denk geldi. Çünkü buzcuyu yedik. Buzcuyu en arkadan atsa beni iki kat yavaşlatmış oluyor. Ve böylece de kartlarımı egale etmiş oluyor. dört bin yirmi dört olduk. Ee, arkadaşlar yine video gelecek. Siz de kusurumuza bakmayın. Daha bu ilk video, amatör. Profesyonel olmayı da hedeflemiyorum. Ama sizin önerilerinize göre video paylaşımı yapacağım. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.